Hepinize merhaba değerli arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte Kakuro Akıl ve Zeka oyunumuzu daha yakından tanıyıp incelemeye çalışacağız. Kakuro Akıl ve Zeka oyunumuz akıl yürütme ve işlem oyunları kategorisinde oynadığımız bir zeka oyunudur. Oyunumuzu şimdi kurallarını ve oyunumuzu daha yakından incelemeye çalışalım. Burada gördüğümüz bir örnek Kakuro diyagramımız var arkadaşlar. Daha yakından bakalım şöyle. Arkadaşlar burada diyagramın üzerinde gördüğünüz gibi sayılar var mevcut. Kakuro'da birden dokuza kadar rakamları kullanarak hücrelerde verilen sayıları bulmayı amaçlayan bir oyundur Kakuro oyunu arkadaşlar. Örneğin burada altı sayımız var. Buradaki hücrenin sağında yer alıyorsa sayı üst ve sağında yer alıyorsa sağda yatayda yer alan hücreleri, boş hücrelerin toplamı altıyı ve buradaki sayıyı vermek zorunda. Eğer hücre sol alt köşede ise altında boş bulunan hücrelerin toplamı oradaki sayıyı vermek zorunda arkadaşlar. Oyunun amacı bu. Kakuro oyunda, Kakuro oyunda bir kuralımız da şu: bir toplamı elde etmek için kullanacağımız sayılar birbirinden farklı olmak zorundadır. Yani dört elde etmek için, dördü bulmak için bu iki hücrenin toplamı dördü vermek zorunda ve biz burada iki ile iki toplayıp dört elde edemiyoruz. Yani hangi sayılar dördü bize veriyor? bir, hemen seçenekleri, ihtimalleri yazalım burada. bir, üç, iki, iki, üç, bir. Dolayısıyla burada iki, iki tekrar ettiği için biz bu ikileri kullanamıyoruz ve ya bir, üç ya da üç, bir şeklinde seçeneklere uygun olacak şekilde yerleştiriyoruz. Bu şekilde bütün sayılarımızı bulmaya çalışıyoruz. Bu turnuva oyununda arkadaşlar bizde iki tane hücreyi renklendirerek vermiş. Bu iki renkli hücreye, hücreye gelecek sayıların toplamını şıklarda bulup turnuva oyunu haline getirmiş. Biz de bu örnek sorulardan yola çıkarak oyunumuzu hem inceleme anlatmaya çalışacağız. Ee, iki farklı zorluk düzeyine sahip oyundan örnekler vermeye çalışacağız. Şimdi önümüzdeki oyunu hemen kurallarıyla hızlı bir şekilde anlatıp anlamaya çalışalım. Burada arkadaşlar ipuçlarımız dediğimiz gibi ya büyük sayı ya da küçük sayılar olabilir. Ben burada dörtlerden başladım arkadaşlar. Dörtler var ve burada on yedi var benim için. Örneğin dört sayısını elde edebilmem için bir, üç, üç, bir sayılarını kullanmak zorundayım. Burada aynı şekilde on yedi var. on yedi elde edebilmem için hangi sayıları toplamam gerekiyor? Hemen seçenekleri burada yazayım. dokuz, sekiz olmak zorunda veya sekiz, dokuz seçeneklerim var.
Yani buraya sekiz, dokuz, dokuz, sekiz seçeneklerinden birisi gelmek zorunda. Bunu da biliyorum arkadaşlar. Bunu da yazdım hemen şurada. altı var burada arkadaşlar. altının ihtimalleri de var. altının içinde baktığım zaman arkadaşlar hangi sayıları kullanabiliyorum? bir, üç, iki, bir. Yani bu üç tane sayıdan başka bu üç hücreye gelmeyecek. Yani şu yatayda yer alan üç hücre üç, iki, bir şeklinde ama kendi içerisinde değişken bir şekilde sıralanacak. Ama şimdi ben e, baktığım zaman nereden başlamam gerektiğini hemen ipucunu bulup yerleştirmeye çalışalım. Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi buraya dokuz ile sekizin gelmesi gerektiğini biliyorum ama e, hangisinin hangisi kutuya gelmesi gerektiğini bilmem için bana daha fazla ipucu lazım. O ipucu da hemen yan tarafında yer alan altı yukarıdan aşağı doğru e, gelmesi gereken ihtimaller var burada. Ne demiştik arkadaşlar? altıyı elde edebilmemiz için bize lazım olan sayılar üç, iki, bir. Şimdi burada da soldan sağa doğru, soldan sağa doğru arkadaşlar on iki sayısı var. Ben buraya sekizi yazarsam şayet dikkat ederseniz buraya dört gelmesi gerekiyor. Ama altının seçenekleri içerisinde dört olamayacağı için burası kesinlikle hangisi? Şık dokuz, dokuzun kesinlikle gelmesi gerektiğini biliyorum. Dolayısıyla şuradaki hücrenin hemen üç olduğunu yazmalıyım. Burası da dolayısıyla sekiz hemen yazılabiliyor. Devam edeyim arkadaşlar. Başka ipuçlarımıza bakalım. Aynı kural burada da var arkadaşlar. on iki var, altı var. Şimdi ben yine buraya ne yazmak zorundayım? üçü yazmak zorundayım. Aksi halde iki yazarsam burası on olmak zorunda. bir yazarsam on bir olmak zorunda. Ama üç yazarsam burası dokuz olmak zorunda. dördün toplamları içerisinde üç ile bir vardı. Buraya üç yazdığım için buraya birden başka seçeneğim kalmadı. bir, üç, burası da iki oldu arkadaşlar. bir, biri bulduk. dört olması için üç lazım bize buraya. Daha sonra bakalım arkadaşlar başka. dokuz, üç, on iki, yirmi oluyor. yirmi oluyor. yirmi üç olması için şu iki hücreye gelmesi gereken sayılar iki ile birden başka seçeneğimiz yok arkadaşlar. iki veya bir. Burada iki olduğu için arkadaşlar ben buraya ikiyi yazamayacağım. Dolayısıyla burası bir olmak zorunda. Burası da iki olmak zorunda. üç, üç bulmuştuk. iki var. Burası da bir oldu. iki, bir daha yediyi bulmaya çalışıyoruz burada yukarıdan aşağı. iki, bir daha üç. O zaman şu renkli hücremizde dört olduğunu biliyoruz artık. Renkli hücreleri bulduk. Hatta biz e, soruyu çözmüş olduk ama biz tamamlayalım oyunumuzu. E, Devam edelim arkadaşlar.
Ee, burada başka ipucu. Burada yine bir on yedimiz var arkadaşlar. Burada bir bulduk bu hücre içerisinde. üç hücreden bir tanesini bulduk. Burası dokuz ile sekiz gelmesi gerektiği için ben buraya şayet sekiz yazarsam sekiz bir daha dokuz. Burası da dokuz olabilir. Ama dokuz yazarsam arkadaşlar bakalım. dokuz yazarsam on olacak. Buraya sekiz gelmesi gerekecek ve burada sekiz sekiz on altı olacak. Dolayısıyla iki tane aynı rakamı yazmış olacağım. O yüzden burası sekiz olmak zorunda. Burası sekiz olduğu zaman dokuz. Burası da dokuz oldu arkadaşlar. dokuz, on altı elde edebilmem için burası yedi olmak zorunda. on altı elde edebilmem için burası da dokuz olmak zorunda. Bu şekilde e, Kakuro'muzu tamamlamış olduk. Sorunun cevabına gelince bize renkli kutuların toplamını kaç oldu, e, olduğunu soruyor bu turnuva oyunda. dört ile üç geliyor ve yedi seçeneği buluyor. Evet arkadaşlar, şimdi yeni bir örnek üzerinde çözmeye tekrar anlattıklarımızı e, uygulamaya çalışalım. Şurada yine yeni bir örneğimiz var arkadaşlar. Hemen şöyle. <clears throat> Yine aynı şekilde kurallarımıza bakalım, hatırlayalım arkadaşlar. Sayıların birbirini tekrar etmemesi gerekiyordu. Aynı toplam veren sayıların. Burada benim için yine başlangıç noktası, ipucu olacak noktalar şunlar arkadaşlar. Dörtler var. dört sayısını bana verecek üç ila bir olması gerekiyor. Onu biliyorum. Burada on var arkadaşlar. Bir de altılar var. altının toplamını veren üç, iki, birler olmak zorunda. Ee, diğer sayılar da olabilir tabi ama burada e, diğer sayılar tekrar edeceği için iki, üç hücre, hücre için geçerli bu. Bir de burada on var arkadaşlar. dört hücrenin toplamı onu vermek zorunda. Dolayısıyla beş kullanamıyorum arkadaşlar. beş kullandığım zaman toplam her şekilde onu geçiyor. Ee, o yüzden beşten küçük sayılar kullanıyorum. Dolayısıyla üç, dört tane sayım kalıyor. dört, üç, yedi oldu. iki ile biri burada kullanmak zorundayım arkadaşlar. Bir de burada e, şimdi başlarken arkadaşlar bir yerden başlamam lazım. Burada benim için ipucu olacak nokta, dikkatle baktığım zaman arkadaşlar burada e, on beş olmak zorunda arkadaşlar. Şimdi ben burada on beş e, sayısını baktığım zaman bu iki dört tane sayıyı buraya yerleştirirken ben hangi sayıyı yerleştirirsem yerleştireyim baktığım zaman şurada e, şurada zaten üç ile bir ile üç seçeneği var. Kesinlikle biliyorum üç ya da üç, bir ihtimalleri var burada. Ben buraya bir yazarsam arkadaşlar, bir yazarsam bir de on var burada. bir yaz gelirse şayet buraya ihtimaller içerisinde bir gelirse burası en büyük, dört bile gelse dört bile gelse arkadaşlar ne oluyor? Toplam dört, bir, beş, on, on, on oluyor. Yani buranın on olması gerekecek. Dolayısıyla buranın kesinlikle en büyük olması ihtimaline karşı bile burası kesinlikle ben biliyorum ki üç olmak zorunda. Ha, o zaman nasıl olacak arkadaşlar? Şimdi bakalım.
O zaman baktığım zaman burası üç ise burası kesinlikle bir olmak zorunda. Ee, ben şimdi buraya diğer seçenekleri yazdığım zaman buraya üç, iki yani üç yazamayacağım için seçenekler içerisinde dört var, iki var, bir var. iki gelirse üç, iki, beş, on olmak zorunda. on olma gelmesi gerekiyor. Yine olmayacak. Ve dolayısıyla burası tek seçenek kalıyor. dört kalıyor. dördü buraya yazdım. dört, üç daha yedi. on beşe tamamlıyorum. sekiz geliyor. sekiz ile kaç toplarsam on olur. iki oluyor. Ve buraya da hemen üç seçeneğini yazmış oluyorum.